Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internet kablosunun renk sıralamasını yapacağız ama çakamayacağız. Yok pensemizin başını yok pensemiz bozuldu. Evet.
12, 13.
Turuncu beyaz. Nerede? Turuncu beyaz. Turuncu beyaz. Turuncu. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi. Tekrar tekrar yiyelim. Kahverengi beyaz, kahverengi beyaz, kahverengi. Uf. Evet, tekrar denedim. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi. Tekrar tekrar yiyorum. Turuncu beyaz, turuncu, kahverengi beyaz, kahverengi, yeşil beyaz. Karıştırdım, kusura bakmayın. Renkler çok olunca olunca karışabiliyor. Turuncu beyaz, turuncu, turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi. Bu şey unutursanız internetten de bakabilirsiniz zaten mevcut. Lütfen bu videoya 1000 like gelirse başka internet hakkında başka bir video yapmayı düşünüyorum. Like 500 1000 like gelirse bu videonun devamı gelecektir. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi günler dileriz.